Bu saatte Mine Hanım'ı buraya çağırmışsınız. O da zahmet edip gelmiş müjdeli haberi vermek için ama hevesiniz kursağınızda kalacak. Çünkü bana sürpriz olmadı. Çünkü Cihan bana zaten anlattı. Ben zaten biliyordum. Bir de az önceden bir konuşmanızın arasında erkek evlat, erkek torun deyip duruyorsunuz. Bu ne kepazelik? O bebek kızsa evlat değil mi? Biz evlat değil miyiz? Ben sizin adınıza utanıyorum. Bir şeye daha açıklık getireyim, sizin kafanız karışıyor galiba arada. Daha önce de çok kez söyledim ama ben Cihan'ın karısıyım. Kendiniz söylediniz. Kocası başka bir kadından çocuk bekliyor falan diye. Cihan benim kocam. Ben onun nikahlı karısıyım. Benim niye midem kaldırmasın? Benim niye kalbim dayanmasın? Burada utanması gereken kişi ben miyim size göre? Cihan'ın karısı olarak bu konaktayım. Ben istemedikçe kimse beni bu konaktan gönderemez. Şimdi odama geçiyorum, bir şey diyor musunuz? İyi akşamlar.